Sen de banka hesabındaki 1 milyon dolarla arandaki tek engel bu. Ronaldo.
Uğurlu formamı Mr. Beast'e giydirdim. Oha!
Benim en büyük hayranım.
O mu senin?
Ben onun en büyük hayranım.
Çekiniyorsun, gerginsin. Moruk, hedefe odaklan. Bu çok büyük bir para. Bu yarışmanın kuralları çok basit. İkiniz de kalede yer alan hedeflere şut çekeceksiniz. İlk üç hedefi vuran kazanacak. Ve Khalid bir şekilde Ronaldo'yu yenebilirse kendisine 1 milyon dolar vereceğim.
Yanımda götürebilir miyim?
Hayır, önce yenmen gerek. Ronaldo'yu yenme olasılığın sence kaç?
Aslında bence %50.
Katılıyor musun?
Özgüven güzel şeydir.
Tamam.
Evet. Tabii.
Hazır olduğunda sıra sende Khalid. 100 milyon kişi seni izliyor.
Atamadı.
Oh! Pekala, henüz sayı yok. Ronaldo, sıra senin.
<laughs> Peki, atıyorum.
İhtimal yok. Onu atardı.
Kaçırdı ikisi.
Bilerek atmadı.
Bence bu yegane fırsatın bu olacak Khalid.
Yenmesi için.
Bu öne geçmek için son şansı olabilir.
Attı. Aferin, vurdu. Ama Ronaldo atamayacak. Bilerek atmayacak yani.
Affedersin, affedersin Ronaldo. Sen şu anda Ronaldo'dan öndesin.
Vay canına.
İki tane daha lazım.
<laughs> Şaka gibi ya.
Çok acayip.
Hayır değil, kazanmalısın.
Aman tanrım.
<laughs>
Bak, hayır değil diyor. Yani yenmesini istiyor. Bak, bilerek vurmadı. Bilerek kötü vuruyor.
Khalid, milyoner olabilirsin. İki tane daha. Ne oluyor böyle?
Attı. Atamadı.
Kıl payı. Pekala, şimdi Ronaldo'nun durumu eşitleme şansı var.
Atamayacak. Bilerek atmayacak yani. Bak, gördün mü? Bilerek atmıyor.
Yine kaçırayım deme kanka.
Khalid, şimdi bu topla.
Şut mu?
Evet.
O topa çok şans verdin.
Sana inanıyorum.
Ronaldo 1 milyon dolar kaybetmemi istiyor. <laughs> Tamam, hadi Khalid.
Bak, gol.
İnanılmaz gibi gelse de Khalid şimdi iki farkla önde. Bu da demek ki Ronaldo'nun bir hedefe daha vurmadan önce üç hedefi de vurması gerekiyor.
Aynen. Ronaldo bilerek yeniliyor.
Hey, kalan üçünü arda arda vurabilir misin?
Aslında sanmam.
<laughs> Tamam.
Kesin diyemiyorum.
Tarihin en muhteşem geri dönüşü olabilir.
Bak. Bak, bilerek vurmuyor. Direğe vuruyor bilerek.
Aman tanrım, bu olabilir. Gerçekten olabilir. Khalid, al sana 1 milyon dolar kazanmak ve hayatını sonsuza kadar değiştirmek için mükemmel bir fırsat.
Khalid, hadi bol şans.
Teşekkür ederim.
Açılın biraz. Hadi Khalid.
Vurdu. Büyük ihtimal. Bak, gördün mü?